Bitti.
Bu da amma şey yapıyorlar değil mi?
Ne?
Bariyer yapmışlar asfaltlara hız kesmek için.
Evet. Speed Speed bump.
Hız kesme bandı.
Hız kesme şey. Ee, kasis.
Kasis şeyi işte, evet.
Evet.
Bariyer diyoruz biz küçük.
Amerika'da biz speed bump diyoruz biz.
Evet. Doğru.
We call it speed bump in the United States.
Güzel.
Fazla değil. En doğru. Şurada köşede bir ev almıştım. Bir ev göstereyim sana.
Bana alır mısın o evi? Lütfen al. Evini değiş.
Vadi. Bu sonra yapıldı. Ee, bu yol.
Evet.
Aslında sonra gene bir on küsur senesi var.
Paraları vereceğim. Allah izin verirse.
on beş belki.
Vardır, doğru. Doğru.
Güzel, hayırlı bize.
Ama bak şurası Dikmen Vadisi.
Evet, evet.
Buraya paralel. Şimdi biz artık Dikmen tarafına geçtik.
Fakirlere yardım eder.
Tamam.
Fakir
Tamam.
Yani bu kestirme oluyor bizim eve giderken.
çocuklara.
Doğru söylüyorsun.
Çocuklara paralarımdan vereceğim. Nasıl olsa çok para benim her yerim kaplar, hep parayla dolar zengin evi.
Tabii. Aynen. Değil mi?
O zaman da önümü göremem, düşerim.
Öyle yapacağım ilacımı.
İstiyorum.
Çünkü şey, hayır.
Tabii tabii ilacımı içeceğim.
Ha.
Siz ilacımı içerim. Bir tuvalete girerim kısa, ondan sonra
Ya ben de çıkacağım.
Evet evet.
çıkabilirim. Siz dışarıda beklerken.
Sen artık çık. Yoksa o uzun o şey çok zor. Baba hemen bardak suyu içecek mi?
Evet evet kızım benim de işim.
İlacı içip inecek. Seni sen, sen peki.
Ne için sen niye gitmek istedin?
Sen sen
Necip'ciğim şey,
Bir dakika.
bizim partinin binasını gördün mü sen? Hatta krem sürersin. Şeyde peçeteyle alabilirsin. Yumuşak krem. Nasıl gidersin?
Ellerim boş yere yıkamama gerek kalmaz.
Evet. Evet.
Yanında var mı?
Burası meşhur kuru fasulyeci Hüsrev.
Var herhalde yok.
Ha. Biz Bahçelievler tarafına inmedik değil mi şu anda?
Çantası var mı?
Yok, inmedik herhalde.
Çantayı aldım.
Karşı taraf.
O yüzden
Balgat tarafındayız.
Bahçelievler arkada kaldı herhalde.
Ya ben de çekmek istiyorum.
Maya da çekmek istiyor. Video.
Aslında.
Bu şey Bahçelievler kısmına benziyor değil mi bura?
Burası Balgat. Değil.
Balgat'ın.
Tam tersi. Balgat tarafındayız şimdi.
buradan Bahçeli'ye gidilmez.
Burası Balgat. Yani Balgat o bizim o caddeye
Evet.
Lokantalar Caddesi.
çıkıyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet.
Bir sürü lokantası var.
Var.
Ama Bahçelievler'de de bu caddeye benzer yedinci cadde buna ne kadar benziyor.
Var var.
Değil mi? Orada da gaz
Yok ya, yedinci cadde çok güzel şey bir cadde.
kafeler işte, lokantalar, restoranlar.
Kafeler var. Çok farklı orası. yedinci cadde benzemiyor burası.
Bayağı canlı tabii orası ya.
yedinci alakası yok.
Evet.
yedinci cadde çok güzel ya.
Ama ben de çekmek istiyorum.
Burası da eski birinci Levent'e benziyor. Eski ama hali. Şimdiki değil.
Anladım. Hmm.
Neydi ben işte biraz da bana ver. Baba ben de çekmek istiyorum.
Ay,
Tamam, sana çektirir Necmi işte bir yerde değil mi?
Evet.
Bir yerde onu da çektirir misin Necmi işte? Onu Maya çekti dersin.
Evet. Açıkta. Açıkta.
Açık dışarı inince değil mi?
Evet.
kendi kendine.
Sonuna kadar oku ya. Okuman için de, öğrenmen için daha doğrusu.
Şimdi Cebeci'ye gidiyoruz.
Evet. Sol tarafta Vazo Park.
Vazo Park.
Tuğrulcu.
Senin Vazo Park, evet.
Biraz da bana ver ama Necip enişte.
İnince sen çekeceksin. Maya şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Ee, benim babaannemin yaşadığı, bizim ilk e, Almanya'dan Türkiye'ye geldiğimizde Maya e,
Ama dışarıya çıkmayacağım.
kaldığımız eve gidiyoruz.
Dışarıya gitmeyelim.
Ya,
Sonra yapacağım. Tamam mı? Şu anda veremem.
Bana ya. Sen de vermiyorsun.
Bazı Soysal Alışveriş Merkezi'ni gösterdim.
Bu şey caddesi, Ziya Gökalp
Zamanında.
Ziya Gökalp Caddesi, evet.
Caddesi'ydi değil mi? Şey, koleje giden. Ankara Koleji'ne giden caddemiz.
Evet, Ankara Koleji'ne giden
Bu caddenin sonunda da e, kolejden sonra dikim evi mi vardı şey? Dikim evi.
Kurtuluş, sonra Dikimevi.
Kurtuluş Dikim Evi, tamam.
Kolej Kurtuluş Dikimevi.
Bak şu bina neydi? Şu
Olmasın.
Ya burası sanki İngiliz Kültür Derneği miydi buralarda bir yerde?
eski. Eskiden öyle miydi? Ben onu işte şey yaptım.
Sanki.
Sonradan kafe olmuş. Değil mi?
Olabilir.
Ben onlarla oynamıyorum senin için.
Gördün mü resimleri?
Evet.
Yani birini buraya ver, birini oraya ver. Şey olur.
Evet.
Daha rahat eder.
Bayağı kalabalıklaşmış be. Değil mi Tuğrul?
Evet.
Bu cadde eskiden tek caddeydi.
Kedi.
Tek. Böyle bulvar şeklinde değildi. Tam ben seneler <laughs> ötesine gidiyorum. O da ayrı mesele.
Burası T E D Üniversitesi.
Ha, gayet güzel.
Yani T E D Koleji üniversite oldu.
Bu kole ha, bu okul kolejin olduğu bölge değil mi?
Kolej İncek'e gitti. Evet evet.
Aynen.
İşte kolejin olduğu bölge değil, kolej
Ya bak.
Kolej burasıydı, evet.
buradaydı. İşte üniversite oldu burası. T E D Üniversitesi oldu.
Üniversite olsun.
Kolejin kendisi de İncek tarafına gitti.
Ha, o taraflara gitti, evet.
Okullar oraya taşınıyor.
Evet evet.
Maya, şey bakanın okulu.
Şimdi şimdi Kurtuluş'a gidiyoruz.
Evet.
Şimdi Kurtuluş'a doğru gidiyoruz.
Evet.
Anne şimdi babanın genel müdürünün önünden geçeceğiz bak.
Ha, şeyden tamam.
Bir doğru.
Onu da çekelim.
Orayı da çekersin. Orası özelleştirme idaresi başkanlığı oldu da çok oldu. Değil mi anne? Özelleştirme İdaresi oldu başkanlığı.
Geldiydik değil mi buraya beraber?
Beraber gelmiştik. Burada sen röportaj yapmıştık.
Soldaki park gençlik parkı mı?
Kurtuluş Parkı.
Kurtuluş Parkı, evet.
Bak burası işte geldiğimiz, burayı ben hemen o zaman yeşildi eskiden.
Bu şu sarı binaydı değil mi geldiğimiz? Yeşildi, evet.
Yani şu şurası bak.
Evet evet, çekiyorum ben, sen devam et.
Hatırladın değil mi?
Evet evet. Türkiye Demir Çelik şeyiydi, müdürlüğüydü değil mi o zaman?
Evet.
İdaresi olur.
Evet, başkanlığı olmuş.
Evet.
Burası Kurtuluş İlkokulu'ydu. Şimdi bilmiyorum. Bizim benim ilkokul beşte mezun olduğum ilkokul burası.
Bura mıydı Kurtuluş? Ha, gayet güzel.
Tabii. Maya ben bu okuldan mezun oldum. Benim ilkokulum burasıydı.
Bu sizin Cebeci'deki eve
Ben burada Almanya'dan gelince kızım burada okudum ben. Bak okula.
çok güzel.
Ben beş bir sene burada okudum. Amcam da burada okudu. Amcam burada üç sene okudu. iki, üç, dört, beş, dört sene okudu.
Eve yakın değil mi? Sizin Cebeci evine yakın.
Ben bir sene okudum.
Değil mi bu okul Cebeci, Cebeci okuluna?
Yakın. Ben nasıl okudum bak.
Okuluna diyorum, eve. Eve yakın olan bir okul.
Ya babam bu okulda okudu, gördün mü kızım?
Tevfik İleri Ortaokulu'nun yanı.
Öyle olmuş. Şurası da benim Kurtuluş Ortaokulu lise bak, bizim okuduğumuz.
Burası lise.
Evet.
Evet. O zaman demiryolu, aa demiryolu da burada, tamam, solda.
Tabii.
Gayet güzel.
Siyasal bilgiler de burada bak şimdi şimdi geçeceğiz.
Evet.
Hmm. Fakültesi siyasal bilgiler.
Tabii burada bak metro durağı da var değil mi?
Metro durağı da var, evet.
Kurtuluş.
Burası Siyasal Bilgiler Fakültesi, Hukuk Fakültesi.
Şurası değil mi? Evet.
Burası Hukuk Fakültesi.
Evet evet. Bura hukuk.
E, Burası ANKARA Hukuk, burası da siyasal, Siyasal Bilgiler Fakültesi.
ANKARA hukuk. Yanında yanında siyasal bilgiler. Evet. Evet evet.
Ya bu eski hani.
Evet.
Şu Figen Pastanesi de eskiden beri var, biz küçükten beri.
Figen Pastanesi değil mi?
Ha?
Evet, biz çocuktan yani biz o, o- okula giderken vardı.
Evet.
Ha.
Erken niye bulunmadın? Hatırlıyor musun kitaplarını?
Daha anne vakit bulamadım ki.
Ha.
Yani bir vakit bulsak bir şeye her gün ödev.
Ay bir tanesini ver bari kendi kendine okusun.
Anneciğim okusun da okuyacak, çocuğun okuyacak vakti yok.
Şeyse çok
Nasıl biliyor musun? Eve geliyor, yemek yiyor, ödev yapıyor, anca yatıyor.
Ha,
Yani felaket bir şey. Hafta sonları da hep bir şeyler yaptık.
çok ödev veriyor.
Çok ödev veriyorlar. Çok yanlış ama öyle. Burası Cebeci. Ha. <laughs>
Heh. Buradan çıkacağız herhalde değil mi caminin olduğu noktaya?
Ya daha
Evet, evet.
Ne ısınmış ya?
çekiyor, bana vermiyor. Baba bana vermiyor.
Şimdi verecek, verecek, verir. Helvacıoğlu oralarda verir.
Sana şeyi soracağım.
Ya da sana şeyde versin bence. Maya.
Piknikte.
Ee, güzel yerlerde çek sen. Hani o e, başka yerlere gideceğiz ya, Bağlıca'ya gideceğiz falan, oralarda çek. Oğlum Bağlıca'da verir misin? Necmi işte Maya.
Makinem arızalı da onun için ben çekiniyorum. Yani işte kendine de gösterdim, bataryası pat diye bitiyor.
Ha, anladım.
Vereceğim tabii ki.
Bağlıca'da.
Evet.
Burası ilk Cebeci işte burada böyle.